Ver de bana.
Arkadaşlar Buse yalan söylüyor. Flört değiliz.
Neyiz?
Sevgiliyiz.
Ah.
O ne? Yapıyorsunuz. Oo, uçları yine gri.
Tamam.
Niye?
Ya hani güzel bir günde açıklayacak.
<laughs> Sen bir gün neymiş? Sen de söyle de senin de ağzından duysunlar.
Hani Atmos yoktu? Ne oldu?
Söyle söyle.
Ne oldu?
Yok ben bu kızı. Bakın çok tatlı değil mi? Hadi söyle.
Şoka girdim.
Bakın çok tatlı değil mi?
Yemiyor, yemiyor. <laughs> Atmos var.
Söyle lan.